Arkadaşlar, bugün sizlere e, Süper Kahramanlar tanıtım serisinde neydi bu, bu arkadaşımızın adı? Heh, Nightcravler'ı göstereceğim. İyi seyirler arkadaşlar. Hemen şurada bir time set bir yapalım. Heh. Bu arkadaşımızın e, bu yani süper kahramanımızın e, ışınlanma özelliği var arkadaşlar. Bakın görebiliyorsunuz, değil mi? Evet. Bakayım, çıplak elle ışınlanabiliyor. Evet. Dedim kılıcından bir özellik var. Kılıcını kaç vurduğunu öğrenelim hemen. dört yok. Bir dakika. on canlı ya bu. Evet. on vuruyor arkadaşlar. Ee, hemen bak, bu arkadaş bir de bu süper kahramanımız ee, duvarlara da çıkabiliyor arkadaşlar. Nightcravler e, ka süper kahramanı işte bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki süper kahramanlar e, bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın.